Şeydeyiz. Neredeyiz burada? Sümbül Efendi Camii değil mi? Tarihi Yarımada'dayız biz.
Evet.
Fatih ilçesinde.
Tarihi
Fatih ilçesi Eminönü'nün katılımıyla birlikte daha da büyüdü. Fatih ilçesinde de malum tarihi camiler, o büyük Mimar Sinan'ın yapmış olduğu tarihi camiler hep bu Yarımada'da.
Tam tarih orası.
Hemen hemen çoğusu burada.
Evet.
Çoğusu burada diyebiliriz.
Kendi de Süle Süleymaniye'de müftü.
Mimar Sinan, Allah kendisine gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Mekanını cennet eylesin.
Amin.
Amin.
Mimarların ustası, en büyük mimar, en büyük usta.
Allah'a şükür.
Kalfalığımın eseri dediği Şehzadebaşı Camii, bir de Süleymaniye Camii var bizim.
Süleyman zaten meftun orada.
Onlar benim kalfalığımın eseri diyor. Ustalığımın eseri de Edirne Selimiye diyor.
Selimiye Camii değil mi?
Edirne Selimiye Camii, evet.
Müthiş bir cami hakikaten.
Edirne Selimiye Camii de görülmeye değer çok güzel bir
Görülmeye değer. Evet.
Evet.
cami.
Evet hocam.
Edirne Selimiye Camii yapılmış, bitmiş. Açılış yapılacak. Açılış yapılacak. Halk toplanmış. Herkes böyle hayranlıkla camiyi süzüyor. Tabii Mimar Sinan da o halkın arasında. <clears throat> Elvan abim. Bir tane çocuk da şöyle küçük çocuk. Gözlerini kısmış böyle bakıyor camiye. Mimar Sinan diyor ki ne o ufaklık. Cami hoşuna gitti mi, güzel mi diyor. Deyince diyor ki ya usta cami çok güzel ama diyor şu minare diyor biraz yamuk diyor. Çocuk ya. Diyor ki kolayı var, düzeltiriz, sen üzülme diyor ya. Kalfa diyor gel bakalım buraya. Getir diyor halatı. Çık diyor üçüncü şerefeden aşağı diyor bağla. Üçüncü şerefeden aşağı diyor onu at. Halatı at aşağı diyor. Çocuğa da diyor ki tutalım hep birlikte. Hadi tutun diyor. Tabi orada birileri de diyor ki ya ustaya bak, Mimar Sinan'a bak. Uydu çocuğun diyor şeyine, minare diyor düzelir mi ya diyor çekmeyle. Çocuk mocuk derken herkes kalabalık bir şey tutuyorlar, minareyi çekiyorlar abi. Çek! Düzelecek diye. Çek çek çek, çocuğa diyor ki tamam mı? Çocuk şöyle bir iki adım geri çıkıyor. Diyor ki usta şöyle bir bakayım. Yine gözlerini kısıyor, minareye bir bakıyor.
Vallahi.
Tamam usta diyor, düzeldi şimdi. Şimdi düzeldi diyor.
Artık mine, minare düzgün yani.
Çünkü çocuk ama
Ya işte.
Bak şimdi.
yamuk dese yamuk gidecek.
Şimdi Mimar Sinan yapıyor ediyor tabii, çocuk kayboluyor aralarda. Çocuk ya.
Tabii.
Çocuk aralarda kaybolup gidiyor. <clears throat> Derken Ee, yanındaki diğer kalfalar diyorlar ki ya usta sen çocuğa çocuğa dedin ki böyle böyle sordun ettin. Diyor ki bakın ben de biliyorum diyor halatla çekerek minare düzelmeyeceğini. Minarede yamukluk yok, şey yok. Ama bu muhteşem eser o yedi yaşında sekiz yaşında çocuğun gözünde bile güzel görünmeli diyor. Onun gözünde bile çok güzel görünmeli.
Tabii.
Onun o minare yamuktur kafasındakini silmek için bunu yaptık çocukla diyor beraber. Hem onun gönlü hoş oldu hem de biz biraz eğlenmiş olduk.
Tatmin oldu.